Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kısa bir video ile sizlerle beraberim. Bana en çok gelen sorulardan birini size yanıtlamak istiyorum. Meksika'da asgari ücret nedir? Şimdi tabii bizim gibi yönetilen ülkelerde maalesef genel gelir seviyesi asgari ücretle ölçülüyor. Fakat dünyanın demokratik ülkelerinde gelirin halka oranıyla ölçülüyor. Şimdi size şöyle anlatayım. Ee, normal şartlar altında asgari ücret denilen rakam burada sadece hiç iş bilmeyen, hiçbir iş yapamayan insanlara veriliyor. Peki bu rakam ne kadar? Bu rakam ise günlük iki yüz kırk dokuz peso. Yani bunun karşılığı bir aylık çalışma için altı bin beş yüz peso. Tabii bu Meksika'da yaşamak için çok çok komik bir rakam. Bu paraya yaşamanız hani neredeyse mümkün değil. Ee, Meksika İstatistik Enstitüsü'nün rakamlarına bakarsak Meksika'da orta direk sayılabilmeniz için, yani orta standartta bir hayat yaşayabilmeniz için elde etmeniz gereken gelir yirmi iki bin dokuz yüz otuz peso civarı. Yani bu bin üç yüz otuz beş dolara filan denk geliyor bugünün kuruyla. Peki Meksika'da iyi şartlarda yaşamak istiyorsanız aylık geliriniz ne olmalı? Bu rakam aşağı yukarı elli beş altmış bin peso olmalı ki e, iyi şartlarda sorunsuz işte dört kişilik bir aile rahat rahat yaşayın. elli beş altmış bin peso da dolar karşılığı aşağı yukarı üç bin üç yüz elli dolar veya üç bin altı yüz elli dolar gibi bir rakama tekamül ediyor. Bu parayı kazanıyorsanız gerçekten rahat bir şekilde yaşıyorsunuz. Peki Meksika standartlarında yüksek gelirli sayılabilmeniz için elde etmeniz gereken gelir ne kadar? Bu rakam ise yine Meksika İstatistik Enstitüsü'nün yaptığı çalışmalara göre yetmiş yedi bin yedi yüz elli beş peso. Yani bunun dolar karşılığı ise dört bin beş yüz otuz bir dolar. Bu parayı kazanıyorsanız veya bunun üstünde bir rakam kazanıyorsanız ayda siz gerçekten, e, yüksek gelirli bir vatandaşsınız veya bir, e, burada yaşayan bir insansınız demek. Mesela yurt dışından gelip de daimi oturma izni almak istiyorsanız devlet sizden buna yakın yurt dışından gelen bir, e, bedel istiyor. iki bin yirmi dört rakamı ise bu paranın aylık dört bin üç yüz doksan üç dolarlık bir, e, geliriniz olması lazım ki siz, e, direktman gelip burada kalıcı oturum alabilin. Peki bu anlattığımız rakamların genel nüfusu oranla dağılımı nasıl? İnsanlar nasıl paralara yaşıyor genelde Meksika'da dersek? Meksika'da da gelir uçurumları çok yüksek. Mesela Meksika nüfusu aşağı yukarı yüz yirmi yedi milyon. Bu yüz yirmi yedi milyonluk ülkenin aşağı yukarı kırk yedi milyonu orta direk sayılan seviyede, yani yirmi iki yirmi beş bin peso ayda gelir elde ediyor.
E, bir nokta iki milyonluk, e, nüfusu da aşağı yukarı, e, yüksek seviyede sayılan, yani yetmiş beş bin ve üstü gelir elde eden insanlar. Geri kalan nüfus ise, yani yetmiş sekiz milyonluk nüfus ise daha alt seviyede para kazanıyor ve bundan hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Ha, idame ettirilmez mi? Evet, idame ettirilir ama tabii ki şartlar zorlanır. İşte yaşadığınız evler kötüleşir. Yaşam kaliteniz kötüleşir. O yüzden buraya geldiğinizde hani kendinize böyle bir iş bulabilmeniz veya iş kurabilmeniz lazım ki hayat şartlarınızı iyi hale getirin. Bunun haricinde yine gelen sorulardan biri Meksika'da kiralar nasıl? Ne şartta yaşamak istediğinize bağlı olarak kira seçenekleri var Meksika'da. Yani altı bin pezoya da gidip bir evde oturabilirsiniz. Ama bunun haricinde gidip altmış bin, seksen bin hatta yüz bin pezoya da bir evde oturmanız mümkün. Aradaki uçurum çok fazla. Ee, bu tamamen sizin gelirinizle, sizin tamamen yapacağınız işle orantılı olarak size sağlayacağı bir hayat kalitesiyle alakalı. Bu kısacık videoda sizlere bunları anlatmak istedim arkadaşlar. Bu devamlı gelen sorulardan biriydi. Bundan sonraki videolarımız kişiselleştirilmiş ürünler üzerine olacak. Yani tişört, kupa, e, ne bileyim termos gibi ürünlerin nasıl kişiselleştirileceğiyle alakalı videolar yapacağım. Sizlere, e, bunların nasıl yapılacağını, bu işe girerken, e, neler seçmek istediğinizi anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz benim videolarım genelde, e, lagala lugala değil, hani öğreten adam vaziyetinde ben bir şeyler vermeye çalışıyorum insanlara ki biraz ufukları açılsın, biraz, e, insanlara faydam olsun. E, bu tarza döneceğiz daha çok. Ara ara yine tabii ki Meksika ile ilgili gelen soruları derleyip toplayıp sizlere o şekilde de bir video yapacağız. Hepinize seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.